Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Hep merak edile gelen bir konu olmuştur. Sadaka ve yardım etmek gizli mi açıktan mı verilmelidir mevzusu. Hatta dilimize yerleşmiş deyimlerimiz bile vardır. Sağ elin verdiğini sol el görmemeli veya bilmemeli gibi. Peki dinimiz bu konuya nasıl bakmaktadır? Rad suresi 22, 23 ve 24. ayette şöyle buyurulmuştur. Ve onlar ki Rablarının rızasını kazanmayı dileyerek sabrederler, namazı kılarlar, kendilerine verdiğimiz rızıktan gizlice ve açıkça infak ederler. Kötülüğü iyilik yaparak ortadan kaldırırlar. İşte onlara bu dünyanın karşılığı Adn cennetleridir. Oraya girerler. Babalarının, eşlerinin, çocuklarının iyi olanları da oraya girerler. Melekler her kapıdan yanlarına gelir. Sabrettiğiniz için selam size. Burası dünyanın en güzel karşılığıdır derler. İbrahim Suresi 31. ayette İman eden kullarıma söyle, namazı kılsınlar. Alışveriş ve dostluğun olmayacağı gün gelmezden önce kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık Allah için harcasınlar, infak etsinler. Nahl Suresi 75. ayette de Allah Celle Celaluhu size bir misal verir. Başkasının malı olan ve hiçbir şeye gücü yetmeyen bir köle ile tarafımızdan güzel bir rızka nail olup gizli veya açık infak eden hiçbir olur mu? Hamd Allah'a mahsustur. Fakat onların çoğu bilmezler. Fatır Suresi 29. ayette şüphesiz ki Allah'ın kitabını okuyanlar, namaz kılanlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve açık infak etmekte bulunanlar bitmez, tükenmez bir ticaret umabilirler. Yani bu öyle bir kazançtır ki kul açısından bu kazanç bitmez ve tükenmez. Çok karlı bir kazançtır diyor Rabbimiz. İşte Rabbimizin bize emrettiği bu ayetlerde gizli ve açıktan infak ederler, verirler buyuruyor. Yani sadece gizliden verin denmiyor. Rabbimiz sadece sadaka ve yardımları gizli vermeyi emretse idi, bunu ayetlerde bu şekilde belirtirdi.
Fakat bu konu yanlış anlaşılmamalıdır. Açıktan vermek kibre ve gösterişe mahal verecek şekilde olmamalıdır. Yoksa yapılan iyiliklerin Allah katında değeri olmayacaktır. Bakara suresi 263, 264 ve 265. ayetlerde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Bir tatlı dil, bir af, peşinden eziyet gelecek sadakadan daha hayırlıdır. Ve Allah ganidir, halimdir. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmayıp insanlara gösteriş için malını harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kakma ve eziyet etmekle heder etmeyin. O gösteriş yapanın hali üzerinde toprak bulunan kayanınki gibidir. Şiddetli bir yağmur isabet ettiğinde onu katı bir taş halinde bırakır. Onlar kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler. Allah kafirler güruhunu hidayete erdirmez. Allah'ın rızasını kazanmak ve kalplerindekini sağlamlaştırmak için mallarını infak edenlerin hali bir tepedeki güzel bir bahçenin haline benzer. Kuvvetli bir sağanak düşünce yemişlerini iki kat verir. Bol yağmur yağmasa bile bir çisenti bulunur ve Allah işlediklerinizi görür. Bakara suresi 271. ayette şöyle buyrulur. Sadakaları açıktan verirseniz ne güzel, bu iyidir. Eğer onları gizler de fakirlere, ihtiyaç sahiplerine öyle verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve onunla günahlarınızdan bir kısmını kefaret olur. Allah her ne yaparsanız haberdardır buyurulmuştur. Hadid suresi 18. ayette muhakkak ki sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere işte onlara verdikleri kat kat artırılır ve onlara değerli bir ecir, mükafat vardır buyurulmuştur. Rabbimiz bizleri de bu ayette misal verilen zümreye dahil eylesin. Amin. Sizler de paylaşımlarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.